Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şunu göstereceğim. Böyle bir şey yapmıştım dün akşam. Ee, yapımı bu birazcık zor. Çünkü böyle bir parça almanız lazım. Sonra arkasına böyle şeyler yerleştirmeniz lazım. Buraya bir sünger koymanız lazım. Böyle boyamışsınız eğer. Ee, şöyle bir yer yapabilirsiniz. Yani böyle bir şey yapmanız birazcık zor. Çünkü bunun tutma tutmama ihtimali de olabiliyor. Ee, mesela e, ilk önce ben şu şöyle bir parça kestim. Bunun içinde bir tane daha kutu vardı. Onu o bu. Ondan sonra burayı da kesti babam. Sonra yapıştırdık. Ondan sonra ben bunları boyadım ilk önce. Ondan sonra yapıştırdım buraya. Sonra da annemle bir beraber böyle bunu yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Kanal, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve eğer çok like gelirse bugün babama kamera babama kamera alma babam kamera alma sözü var. Onu onu tutacak ve oyun videosu çekebileceğim. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Bay bay. Kendinize iyi bakın.